Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte telefonumu inceliyoruz ama özel bilgileri göstermem. Böyle kardeşimin oyunları falan var burada. Kardeşim bu Amara Resulü Aytel Kursi diye bir şey öğrendim. Kur'an öğrenmek istiyor. Her zamanki gibi Roblox'uma gireriz. Arkadaşlar bir günde bu arada bir günde iki video çekiyorum. Ondan dolayı bir şey gözükebilir size. Evet arkadaşlar. Girdi girdi girdi. Çekiyor mu lan? Bakmam lazım, çekiyormuş. Arkadaşlar bakmam lazım. Çünkü kardeşim de burada. Ses var. Ses var. Ses var.
Ne sesi?
Ya bildiğim merhaba falan bir şeydi.
Merhaba dedim.
Biraz sesli söyle.
Merhaba.
Hadi söyle.
Merhaba.
Söylüyor ama biraz ses söylüyor, tanıyor. Değil mi?
Aha.
Arkadaşlar çekiyor mu? Bakıyor mu? Bakıyorum ara sıra çekiyormuş. Ama buraya gelince kayboluyor. Neyse arkadaşlar, başka bir oyuna girelim. Arkadaşlar bu oyuna girmeyeceğim. Bir oyuna girmeyeceğim. Arkadaşlar öbür videoda oyun şirketini çekeceğiz. Bu arada ben buna Brookhaven'a öylesine girmek istedim. Oyun şirketi bu gördüğünüz uygulamaya öbür videolarda çekeceğiz. Görüşürüz ve bay bay. Bir dakika lan, kapatamıyorum. Bay bay.